Ne? Az önce ne dedin? Ceren biz de daha yeni öğrendik. Her şeyi anlatacağım. Ne anlatacaksın ya? Ha? Siz siz ne saçmalıyorsunuz be? Ha? O bebek Ceren'in ne demek? Kafayı yemişler. O bebek benim bebeğim. Ceren, ne? Ne konuştuğunuzun farkında mısınız sizler? Bebek Ceren'in ne demek ya? Benim bebeğim öldü ya. Öldü siz ne diyorsunuz ya? Ben bu saçmalıkları daha fazla dinleyemeyeceğim. Başak! Başak! Başak açar mısın kapıyı? Ablacığım ben sana her şeyi anlatacağım tamam mı? Hadi gel! Ne anlatacaksın ya sen bana? Ne oldu ki? Ölmüş bebeğin arkasından konuşulur mu böyle dalga mı geçiyorsun? Yani ne Başak! Başak aç şu kapıyı! Başak açar mısın kapıyı? Başak! Ceren. Bak önce bir sakin ol tamam mı? Ne, ne, ya? Ha? Ha, hangi sakinlik bu? Sakinlik mi bu? Siz, siz, dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ben ne duydum yukarıda? Bu bebek Ceren'in bebeği dediniz. Allah Allah. dalga geçiyorsunuz. Bak bir sakin olursan anlatacağım. Senin bebeğin ölmemiş. O ya senin bebeğinle başka bir bebeği değiştirmiş. Yani anlayacağın bütün her şey bu oyunun başının altından çıkmış. Önce senin bebeğini kurtarmış, ondan sonra da Başak'la köşke yollamış. Çıldıracağım ben. Ben aklım ak gidecek. Benim neden... Neden böyle bir şey olsun ki? Neden ya benim... Benim bebeğim öldü ya abla. Biz tatile gittik. Benim, benim karnımdaydı. Beni de öldürecekti az kalsın. Hastaneye gittik. Geldik. Hastalandım ben orada geldik aldılar ya karnımdan öldü o. Siz de bir oldunuz? Ce cezalandırmak alandırmak istiyorsunuz beni o yüzden bunu yapıyorsunuz evet evet o yüzden ce canım yansın diye yapıyorsunuz Mem canım yanıyor yapma abla yapma bak canım yanıyor yapma yapma ablacığım ablacığım biz niye böyle bir şey yapalım lütfen kurban olayım yapma bak farkındayım kabul etmek zor ama bunu yapanlar tutuklandı itiraf ettiler bile ha, bir düşün <laughs> düşün o bebek senin se. Yaşıyor, yaşıyor. Düşünsene.. sen, Düşün. Düşün. Senin bebeğini kaybettiğini biliyorum. Ceren de bebeğini kaybetti. Nasıl hissettiğini anlıyor musun? Şimdi elinde fırsatın varken bir anneyi bebeğinden ayırmak istemezsin, değil mi? Hocerin. Yeter! Atlas benim oğlum. Onu kimse alamaz benden. Siz ne biçim insanlarsınız ya? Başak. Başak açar mısın kapıyı? Bak aç konuşalım lütfen. Hadi Başak. O olmaz abla olmaz. Mümkün değil ya. Düşünemem. Ben bunu düşünemem hayır. Öldü ya. Abla ben hastanede yatıyordum. Öldü ya sen sen gittin ya. Gittin abla gömdün ya benim. Benim oğlumu sen gömdün. Oradaydın. Benim oğlumun bak bak küçük bir mezarı var. Ben gittim onun yanına. Ben onu öptüm, sarıldım. O öldü o. Tamam tut elimi. Hadi gel emin olalım gel hadi öğrenelim gel o zaman gel. Rahat bırakın beni. Başak aç şu kapıyı konuşalım hadi Başak lütfen lütfen. Başak! Başak aç şu kapıyı hadi. Başak! Çekil şuradan be çekil. Başak aç şu kapıyı. Bana bırak, ben bir konuşayım! Başak! Bak aç şu kapıyı, biz o bebeğin senin olmadığını biliyoruz, aç! O nasıl söz? Ne demek senin değil? A anne sen inanma onlar. onlar öyle deli deli konuşuyor işte! Gerçekten sinirleniyorum, aç şu kapıyı aç! Madem senin dediğin, göster. göster! Kimliğini göster o zaman! Hadi, hadi, hadi. Başak! Ben kimseye bir şey göstermek zorunda değilim! Kızım, ayrıca sizin saçmalıklarınızı da dinlemek zorunda değilim! Yavrum! Sen zaten kimliği çıkarmaya gitmedin mi? <laughs> Göster şu kimliği, bitsin bu mesele! Amca, hocam tamam, gideceğiz! Aç şu kapıyı! Madem senin bebeğin aç o demen kapıyı! Niye kapının arkasına saklanıyorsun ya? Aç kapıyı! Başakcığım o, lütfen çok aç! Büyük bir karışıklık olmuş! Nedim bey, her ne karışıklık şey olduysa... Yapsın. Bana biraz müsaade ederseniz... İçeri girip, kızımla biraz konuşabilirsem, hemen düzelteceğim. Söz veriyorum lütfen. Aç tamam. Açsana kapıyı. Çeram, ya çeram, bazen bebek seni çeram, göstersene. Çeram, Aç kapıyı, benim senin bebeğim. bebeği korkutacaksın. Böyle yaparsan bebeği korkutacaksın. Sakinleş. Nurten abla kızıyla konuşacak tamam mı? Hepimiz sakinleşelim, ondan sonra hep birlikte konuşuruz. Gel bize Hadi gel ablacığım hadi. Geç.. Tamam.. Tamam.. tamam. Hadi. Başak.. Aç şu kapıyı.. Öğreneceğiz, öğreneceğiz dediniz. Öğrenmeye çalışıyorum sadece işte.. Tamam Ceren tamam, sakin ol.. Biz gerçekleri biliyoruz zaten.. Başak için de her şey çok yeni, o da şok oldu.. Bak Nurten ablayla konuşsunlar, tamam mı sakinleşsinler, sen de sakinleş. Ondan sonra oturup hep beraber konuşursun, tamam mı? Kızım, bu ne demek? O benim bebeğim tamam mı? Benim! Kimseye vermem onu. Neden veresin zaten yavrum? Ama bak neler oluyor? Anlat. Ben kimliğini sordum bu bebeğin ne zaman. Hastane kaydı da mı yok bunun? Başak ne yapıyorsun? Nereye gideceksin? Başak beni korkutma lütfen. Anne anlatacak hiçbir şey yok. Uzak dur benden tamam mı? Başak! Başak! Zerak Manyak kızın.. Beni içeri kilitleyip gitti. Git, gitti.. Gitti.. Be, bebek? Bebek de yok içeride.. Nerede? Yanındaydı.. Yanındaydı.. Bebeği götürdü bebeği. Evet. Ceren! Ceren! Nedim Bey. Aklımı yitireceğim. Bari siz bir şey söyleyin. Nedir bu olanlar? Duyduklarım doğru mu? O oh, bebek Ceren. Aa!